Merhaba arkadaşlar, Belkıs Tekdal Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, meyveli kek yapacağız. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim, başlayalım. E, malzeme tanıtayım. beş tane yumurtam var. E, bir buçuk bardak unum var. E, iki buçuk e, kaşık çok e, çikolata sosum var. Bir bardak şekerim var. Bir bardak sütüm var. Bir bardak yağım var. E, bu da karbonat, karbon tozu. Gördüğünüz gibi tamamen köpürdü, tamamen beyazlandı. Bunu kar, karbon tozu demiştim. Karbonat tozu. Bir tane eklemem lazım. Şuna elekten geçireyim. Tamam. Bir bardak yağım var. Az bir parmaklarım arasına tuz koydurdum. Sütüm var. Bir bardak. Bir bardak şekerim var. Biraz iyice karıştırayım. Önce kakao dökse daha güzel olur. Daha renk verir. Onun için önce iki buçuk yemek kaşığıyla ölçtüm. Ne kadar çırparsa o kadar güzel olur. Yumurtaların beyazlandığı zaman çok kabarıyor. Çok da güzel olur. Buçuktan fazla unum var. Yani iki tane dolu dolu değildi. Bismillah. İki. Gördüğünüz gibi çok güzel. Hadi bismillah. Başlayalım dökmeye. Size göstereyim. Zerre kadar kalmaz.
Fırınım ısınmış. yüz elli beş derecede yirmi beş dakika pişecek. Kekimizin muhallebisine geçtik. iki kaşık yağım var. Bu arada şekerimi de koyayım. Şeker de erisin. Sonra unu katayım. Bir bardak unum var. İyice karıştırmamız lazım. Yanmasın. Rengi gitmesin. Tam tam bir paket bir litre sütüm var. Şöyle döktüreyim de hani pakette döktüreyim daha iyi olur. Bismillahirrahmanirrahim. Tam, tam tam bir paket. Geri tutmamak için karıştırmam lazım. Suyumuzu kaynadı. Gördüğünüz gibi göz göze oldu. Çok güzel uzuyor. Evet, kapatabilirim. Kapatayım, soğuğa bırakayım. Evet, kekimizi yaptık. Fırından çıkardık. Biraz ılık oldu. Bir çatal yardımıyla şöyle yapayım. Yaptım keki. E, süt dökeceğim. E, çektiği zaman çok yumuşak, çok da güzel olması için. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bardağım da büyük. Evet, biraz muhallebim ılık oldu. Bir paket krem şantiyem var. Krem şantiye çok yumuşak, çok da tat veriyor. Çok da güzel oluyor. Oo, oo. Evet, gördüğünüz gibi sütünü hep çekti. Sünger gibi çok ıslak, çok da güzel görünüyor. Kokusu bir başka. E, muhallebimize de iyice karıştırdım. iki buçuk dakika ekleyebilirim.
Kekli me- meyveli kek demiştik. Ben muz tercih ettim. Çilek ya da başka bir şey sezonu değil. Siz de istediği meyve koyabilirsiniz. Toprak kekimiz meyveli, muhallebili, çok güzel bir kek. Biraz göz kararı Hindistan cevizimiz var. Evet. Kakao tozumuz var. Karıştırayım. Hindistan cevizi bir de kakao tozu. E, topraklı meyveli kekimiz hazır. Hadi. Çok hoş bir kokusu var. Hoş bir tadı var. Denemenizi istiyorum. Yapmanızı istiyorum. Deneyin. Çok güzel, çok da harika görünüyor. Evet. Toprak kekimizi hazırlandık. To- hazırlandık. Şimdi e, dolaba bırakma zamanı geldi. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel görünüyor. Kokusu çok güzel. Evet, tatlımızı yaptık. Dolaba bıraktık. Tam iki saat dolapta kaldı. Şimdi kesmesini. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel görünüyor. Tamamen sulu. Tamamen. Hadi afiyet olsun.